Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü ve bağlı kurumların KİT Üst Komisyon Denetim Görüşmeleri mecliste gerçekleşti. Toplantıda bir konuşma yapan AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, Karadeniz'in Samsun-Sarp demiryolu çalışmalarının bir an önce başlaması gerektiğini ifade etti.
Devlet Demiryolları yönetimine, genel müdürümüze ve bugüne kadar hizmeti geçen, kurulduğu günden itibaren bugüne kadar hizmeti geçen tüm görevde bulunan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tabii burada arkadaşların eleştirileri vardı. Söylediği önemli hususlar da vardı. Tabii eleştirilerinde de bulundukları eleştiride de biz de bir şeyler söylemek istiyoruz. Mesela Samsun hattının neden 7 yıldır bitmediğine dair İYİ Parti'den arkadaşlar onu dile getirmişti. Hem de aynı zamanda bölgeyle ilgili talepleri olmuştu. Ben şöyle bir örnek vermek istiyorum. Diğer arkadaşlar da, hatip konuşan arkadaşlar da 21B ihaleyle ilgili söz söylediler. Bu ihalelerin tamamen farklı bir şekilde anlatmaya çalışıyorlar. Sanki bu ihaleler üzerinde hepsinde bir yanlışlık varmış gibi. Ben burada kimseyi korumak için söylemiyorum. Yani asla şunu da kabul etmiyorum, tasvip etmiyorum. Yani bir firmaya birden fazla ihalenin verilmesini tasvip etmiyorum. Bir gruba birden fazla ihale verilmesini tasvip etmiyorum. Bu doğru değil. Bunu asla katılmıyorum. Ama 21B usulünün de yanlış bir usul olmadığını dile getirmeye çalışıyorum. Çünkü kendi ilimde bir başka kurumdan örnek vereceğim. Karayolları yaklaşık 15 yıl önce Ordu, Gürgentepe, Gölköy yolunun ihalesini yaptı. 100 milyonluk ihaleyi bir firma çıktı, açık ihaleydi, 50 milyonu aldı. 100 milyonluk ihale 50 milyon alındı. Sonra aradan 4 yıl geçti, bir arpa boyu yol alınamadı. 5 yıl geçti, denildi ki yine hiçbir şey yapamadı. En son biz gittik milletvekilleri olarak, bu arkadaşın ihalesini feshedin. Çünkü biz burada yaşayan hemşerilerimize söz verdik. Bu yolun yapılması lazım. Bu arkadaş da aldığı ihaleyle bu işi yapma şansı yok. Yapamıyor ortada. Bu sefer ihale feshedildi. Bir yıl aradan geçti. Arkadaş itiraz etti. Bir yılda öyle geçti. Tam 7 yılına mal oldu o yolun. 7 yılına. Şimdi 21B ile yapılan ihalelerde ise ihaleyi yapıyorsun. Usulüne göre yapıldığı takdirde Bir ay içerisinde yer teslimi yapılıp, yer teslimi yapıldıktan sonra iş başlıyor ve hızlı bir şekilde iş devam ediyor. Şimdi Samsun yoluyla ilgili de, Samsun yük treni hattıyla ilgili de yapılan tadilatla ilgili öğrendiğim kadarıyla 21B değil, açık ihaleyle yapılan bir ihale. Bu ihalenin 7 yıl sürmesi herhalde bizim Ordu, Gölköy, Gürgentepe yolunun hikayesine dönmüş gibi geliyor bana. Çünkü işlerin hızlı yapılabilmesi için alan müteahhitin de bu işten düzgün bir şekilde para kazanması lazım ki işi zamanında hızlı bir şekilde teslim edebilsin. AK Parti iktidarının en büyük başarısı hızlı bir şekilde işi yapıp milletin hizmetine sunmasıdır. Biz iktidara gelmeden önce Bolu Tüneli yılan hikayesine dönmüştü. İktidara geldikten sonra hızlı bir şekilde Bolu Tüneli'ni de bitirdik. Ondan sonra tünel sayısını şu anda 300'ün 400, 300 ile 400 arasında Türkiye'de tünel yaptık. Şimdi açık ihaleyle, elbette açık ihaleyle de olabilir. Ben buna itiraz etmiyorum. Ama benim dediğim şu, işlerin hızlı bitebilmesi için, hızlı yol alabilmesi için açık ihale yapıldığı takdirde ihale yapıyorsun, süresi var 4 ay. 4 ay sonra ihaleye biri geliyor itiraz ediyor. 3-4 ayda öyle uzuyor. Sonra yüksek kırımla alınıyor. Çünkü yasa buna müsaade ediyor. Alan adam zarar ediyor, işi yapamıyor. Devlet daha büyük bir zarar görüyor. Şimdi 7 yıl bir işin teslim edilmemesinde devletin gördüğü zararı göz önünde bulundurun. Millet hizmet alamıyor. Onu da bulundurun. Ama hızlı bir şekilde yapılan işin hem devlet kazanıyor, hizmet açılıyor, hem de millet kazanmış oluyor, hizmet alıyor. O nedenle ben bu şekilde değerlendiriyorum ama 21, 21B dediğimiz ihaleleri de usulüne göre yapılması gerekir. Fahiş fiyatlar asla olmamalı. Yani yüksek fiyatla yapılmamalı. Buralarda dolambaçlı işler olmamalı. Bunu da dile getiriyorum.
Çok güzel temenniler başkanım.
Şimdi bu temenni değil, birçok işte böyle ve yapılan işlerin tamamı da, siz de bu işi biliyorsunuz çünkü bu sektörün içerisindesiniz. Sizin de bildiğiniz bir sektör. Onun için ben içinde değilim. Bu işlere de hiç girmedim. Ama benim için önemli olan millete hızlı bir şekilde hizmetin sunulması. Ve bizim Ordu, Giresun, Trabzon güzergahının yapımının bir an önce hızlandırılmasını ve bununla ilgili de Bölgede yaşayan Ordulu hemşerilerimiz, Giresunlu hemşerilerimiz, bölgedeki Rize'ye kadar olan bütün sivil toplum kuruluşları da bu konuyla ilgili sürekli talepte bulunuyorlar. Bu taleplerini ben de bu vesileyle size iletmiş olayım. Bunun hızlandırılmasını ve bir an önce bölgeye hızlı trenin proje boyutu da olsa, 1 liralık yatırım programına alınmış olsa, 1 lira da konulsa bunun talep ediyor ve rica ediyoruz. Bu hususları belirttikten sonra şunu da belirtmek istiyorum. Sayın Bakanımız Adil Bey şu anda hem illerde hem karayolu hem demiryolu hem de hızlı tren üzerinde gerçekten çok güzel projelerimizi her gittiği ilde hizmete alıyor ve milletimizin hizmetine sunmuş oluyor. Bu vesileyle kendilerine de buradan teşekkür ediyorum. İnşallah bu hizmetleri artırarak devam ettirilmesini talep ediyorum, saygılar sunuyorum.